Fuar gerçekten çok başarılı bir organizasyon şeklinde ilerliyor. İnşallah tüm katılımcılar kendi portföylerine yeni müşteri ekleyerek yollarına devam eder. Ülkece kazanırız.
Mutluyuz. İlgi güzel. Hakikaten hizmetler de güzel. Bu anlamda herkese teşekkür ediyoruz bu fuarın organizasyonu yapanlara.
Açıkçası fuar beklentilerimizi şu ana kadar gayet güzel bir şekilde karşılıyor. Güzel talepler alıyoruz. Her şey şu anlık gayet güzel gidiyor. Teşekkür ederim. Fuarın katılımcılarına da aynı zamanda organizatörlerine de güzel bir faaliyet sergiliyorlar. Hem ülkemiz için hem de firmalarımız için gayet güzel ve faydalı bir organizasyon oluyor.
Fair, it was very great. I didn't expect to these visitors because it was the first day and we are lack of everything. The catalogs and the business cards, everything are finished. We are looking for better future. I hope that this fair helps us for the other markets and exports.
Fuar çok güzel, katılım çok fazla. Kısıtlı hol sayısının olmasından da memnunum. Fazla hol sayısı olduğu zaman katılımcıyı çok yoruyor ve artık çok verimli bir dönüşüm olamıyor.
Çok mutluyuz. Yoğunluk da çok güzel maşallah. Şu anda yerimiz seneye nasip olursa büyüyecek kesinlikle.
Pek bir şey alamadık daha, geziyoruz. Güzel, her şey çok güzel.
Ben her sene güzellik fuarına muhakkak geliyorum. Üstelik de online davetiyeler olması bence çok iyi düşünülmüş. Hatta bazı fuarlara da örnek alınması gereken bir davranış. Ben fuara dolaşmaktan çok memnunum. Hatta buraya grup halinde geldik. Makyaj sanatçısıyım aynı zamanda. Kuaförlük eğitimi alıyorum. Ve benim alanım olduğu için de çok memnunum. Ayrıca dağıtılan ürünler vesaire satışın olması 3. günü bence gayet iyi düşünülmüş bir şey.
Çok güzel bir fuar olmuş. Çok güzel işbirlikleri için bulunduk. Tüm arkadaşlara başarılar dilerim. Umarım hepsi için güzel işbirlikleri olur.
Fuar oldukça güzel, kalabalık bir şekilde. Daha çok yabancı ziyaretçilerimiz var. Güzel, beğendim.
Son zamanlarda gittiğim en kalabalık fuar, özellikle de depremden sonra gördüğüm en kalabalık fuar diyebilirim. Bence çok güzel ve eğlenceli bir fuar.
It is a good thing to actually have such a beautiful, unique event in Turkey where we have different set of people coming from everywhere around the world to come and see product that is produced in Turkey.
product that is produced from around the world. So actually for me, it's a good thing because it is my first experience to experience such unique event. So I feel great about it. It's good and I'm happy about it.
Fuar gerçekten çok güzel. Hem uluslararası hem de bizim yerli firmaların katılması bu işin çeşnisi olmuş. Orta Doğu firmalarını ağırlıklı gördüm. Rus menşeli çok güzel firmalar var ama fuar katılımcı sayısı anlamında söylerseniz inanılmaz derecede yüksek bir katılımcısı var ve çok güzel bir fuar.
Ben yenilikleri çok yakından takip eden biri olarak mesleğimize kattığı yeniliklerden dolayı uluslararası fuara gelmeyi çok tercih ediyoruz. Dünyadaki bütün yenilikleri bir arada görmek bizim için de mükemmel bir sonuç veriyor. Biz çok mutluyuz.
Amazing fair, and anybody who is active in the field of cosmetics, okay, should be take part here because lots of brands are being promoted here. It's great. It's fantastic to you see your partners, your colleagues, because I have lots of partners in Europe, Spaniards, Italians, and even in Middle East. You can meet your partners here. Everyone who is in the field of cosmetics, okay, would like to take part here. The atmosphere is amazing. And if you, okay, would like to develop in this field, okay, you gotta be, okay, show up here.
It's a good fair, <laughs> I think, 'cause many people here, I think.